Banyonuzdan sıkıldınız, biraz değişiklik yapmak istiyorsunuz. Ya da banyonuz çok eskidi. Ama fazla da para harcamak istemiyorsunuz. İşte o zaman bugünkü videomuz tam da size göre. O zaman fazla para harcamadan banyomuzu güzelleştirebileceğimiz harika fikirlere geçelim. Banyonuzun havasını değiştirmek için ilk yapacağınız şey fosforlu ya da canlı renklerle banyonuzun duvarlarını boyamak olabilir. Banyonuzda canlı çiçekler bulundurabilirsiniz. Banyoda şık ve kullanışlı raflar kullanmak banyonuzun daha doğal bir görünüm kazanmasını sağlayacaktır. Banyo dolaplarının kulplarını ucuz bir şekilde değiştirebilir ya da farklı renklere boyayabilirsiniz. Banyonuza rengarenk havlular asabilirsiniz. Ya da havlularınızı kendiniz farklı şekilde dantellerle süsleyebilirsiniz. Banyonun şık görünmesini sağlayacak en önemli şeylerden bir tanesi de aynadır. O yüzden mümkünse banyonuzu güzel, büyük ve şık aynalarla renklendirebilirsiniz. Banyoyu ışıklandırmak çok önemlidir. Banyonuza uygun küçük ama şık lamba ya da apliklerle süsleyebilir, onu daha çarpıcı bir hale getirebilirsiniz.
Banyo dolaplarınız eski ise ve bunu değiştirmeye imkanınız yoksa küçük bir kutu boyayla bu işi halledebilirsiniz. Eskimiş görüntüye sahip banyo fayanslarınız varsa bunları da uygun boyalarla boyayarak yenileyebilirsiniz. Diğer odalarınızda kullandığınız ve sıkıldığınız biblolar, mumlar, doğal görünümlü yapay çiçekler ya da sepetleri banyoda kullanarak yeni bir hale getirebilirsiniz. Banyoları bakımsız gösteren en önemli şey derz aralarının zamanla kirlenmesi ve siyah görünmesidir. En önce bundan kurtulmalısınız. Eğer bunu yaptırmaya imkanınız yoksa derz kalemleriyle bunu kendiniz halledebilirsiniz. Banyo tavanınızı farklı bir renge boyamak banyonuzda ilginç bir hava yaratacak. Banyonuzu daha eğlenceli bir hale getirmek istiyorsanız duvar kağıtlarını deneyebilirsiniz. Banyolara alışılagelmiş banyo paspası yerine ilginç, hoş bir kilim atabilirsiniz. Klozetin üzerine birkaç tane raf koymak da banyonuzu modern bir hale getirecektir. Evet, bugünlük de bu kadar. Şimdilik başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.